Baba.
Vallahi aha doktor. Doktor bey.
Ha işte.
Doktor bey.
İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş babacım.
Belim tutuldu doktor bey.
Ana bana ne yapmış?
Ah!
Lan. Lan ne oluyor lan?
Adamlar infaz yaptı gözümüzün önünde.
Ananı.
<laughs>
Tamam.
Belediye. Yaz abi bir şey diyebilir miyim? Neredesin?
Ya.
Sekste bir numara, sekste bir numara, sekste bir numara.
Oğlum <laughs> çok gerginim, sinirlerim bozuk, ağlayacağım. Siktir git.
<laughs> Abi, abi kendine iyi bak. Seni hep sevdim.
Kodum manyakları. Kodumu manyak. Floor.
Oo, ne yapıyorsun lan at yarrağı Kamboçyalı? Ne var lan sikik? Ne oluyor lan? Oh! Oh! Orospu çocuğu!
Hatun.
Ayıp olmuyor mu lan? Kamboçyalı?
Hasan saçmalama.
Hasan?
Hocam selamun aleyküm. Hocam sanırım beni duymuyorsunuz. Ananızı siksem orucum bozulur mu hocam?
Duyuyor musun şimdi?
Hocam nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın? Duydum da bir sıkıntı vardı atlarda. Biri arayıp duruyordu. Ha söyle.
Anladım hocam.
Adamı yardım edecektik. Şey olduk ya. İpe dizledim bizi.
Fotoğrafımızı çek.
Bunlar manyak ya. Beni çekme kardeşim, böyle bir şey istemiyorum.
Sarp Bey. Sarp Bey siz de başımızda böyle parmağınızla bize şey yapın, işaret edin lütfen.
Biber gazı sık, biber gazı. Abi sen kenardan çek. Halka şiddet var.
Ha siktir.
Abi
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Klip alın. Ananı sikeyim, bu ne? Bu ne? Bu ne?
Oğlum aklım gitti, öleceğim sandım.